Arkadaşlar merhabalar. Ben Göker Öğretmen. Şuraya yazayım. Göker Öğretmen. Yazımdan dolayı kusura bakmayın, çok çirkin yazım. Göker Öğretmen sizlere birinci sınıf konularını kazanım kazanım anlatacak. Birinci sınıf konuları. Kazanım kazanım ne demek? Şimdi okullar virüslerden dolayı tatil olduğu için ben normal müfredata göre devam edeceğim. Konuları buradan hafta hafta gün gün anlatmaya çalışacağım. Yani nedir? Bu pazartesi günü işlememiz gereken konu kesirler. Kesirler. Şuraya yazayım. Ben yine normal okul devam ediyormuş gibi konuları anlatacağım. Buradan takip ederseniz de normal müfredatta gitmiş olursunuz. Önce kesirlere giriş yapmadan önce normal hayattan örnek vererekten anlatmaya çalışayım. Mesela dersteyiz. Öğretmenimiz, yani ben dedim ki öğrencilere hadi bedene çıkıyoruz. Bedene çıktık. Çocuklar dedim ki top oynayacağız. on kişiyiz. on kişi kendi aranızda anlaşın. Kim kimle olmak istiyorsa ona göre ben size top vereceğim, oynayacaksınız. on kişi kendi arasında öncelikle nasıl bölünmesi lazım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çocukların eşit olaraktan ayrılması lazım değil mi? Yani bir kişi bu tarafa geçecek, bir kişi bu tarafa. iki, üç, dört, beş. Ne oldu? on kişilerdi. on kişiden şöyle göstereyim. on kişiden beş kişi bu tarafa geçti. beş kişi bu tarafa geçti. Eşit olaraktan ayırdım. Kesirlerde de aynı mantık var. Bunları kesir olaraktan şu şekilde gösterirsem eğer bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ne yaptık? Bir buraya, bir buraya, bir buraya verdik, bir buraya. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, beş. beş kişi bu tarafa, beş kişi bu tarafa. Eşit olaraktan bölmüş oldum. Aynı şekilde iki tane öğrenci var diyelim. Şu şekilde. Ortada da iki tane iki T L para var. iki T L parayı bu çocuklar eşit olaraktan bölüşmesi için çocuklar size soruyorum, nasıl yaparsınız? İkisine bir kişi mi alır? Alamaz. O zaman ne yapacağız? Eşit olaraktan böleceğiz. Eşit olaraktan böldüğüm zaman bir T L buna, bir T L buna. Tamam, bunu geçtim. Aynı şekilde bu iki çocuk kalemleri bölüşsünler. dört tane kalem var. üç tane bu, bir tane bu mu alır? Alamaz. O zaman ne yapacağız? Eşit olarak dağıttığımda sesleri duyar gibiyim. iki tane. iki tane bu öğrenciye geldi. iki tane bu öğrenciye geldi. Şimdi en güzel Yönteme geldik. Tam elmam var. İki tane çocuk var. Şöyle döndüreyim. Tam elmayı iki tane çocuktan birisi yiyemez. Ne yapacaklar? Diğerine canı çekmesin diye ortadan, tam ortadan eşit olaraktan bölmemiz lazım. Ortadan eşit olaraktan böldüğümüzde her birine de ne düştü? Yarım yarım. Elmanın yarısı. Elmanın yarısı. Bir yarısı buna, bir yarısı buna. Yarısı. Burada şunu unutmayın. Ya, rı, sı. Yarım. Bunu şu şekilde e, çeşitlendirebiliriz. Nasıl? Mesela ekmek, armut, elma, limon. Bunları şu şekilde çizeyim bir de. Ekmeği iki eşit parçaya bölmek için istiyorsak buradan, istiyorsak aynı şekilde ekmeği ortadan şu şekilde bölebiliriz. Yarısı buraya, yarısı buraya. Armutu da tam eşit olaraktan bölmek için ortadan, elmayı da elmayı yuvarlak olarak düşünün. Bu şekilde de bölebilirsiniz. Şuradan da bölebilirsiniz. Limonu aynı şekilde buradan da bölebiliriz. Buradan da eşit olaraktan bölebiliriz. Bu ekmeğin yarısı. Şurası da yarısını gösterir. İkisi de yarım ifadesidir. Armutta da şunlardan şurası yarım ifadesidir. Yarım ifadesi. Ekmeğin, limonun yarısını şöyle yapın bunda da. Yarımı ifade etmektedir. Şimdi sorular üzerinden gidecek olursak şuradan başlayalım. Görünüyor herhalde. Bütün ve yarımı ifade etmektedir. Hep beraber yapalım çocuklar. Buradaki ekmek tamam mı? Tam ekmek değil mi? Tam. Yani kimse ucundan yememiş, çocuklar ısırmamış. O zaman buna ne diyeceğiz? Bütün. Ekmek bütün. Peki bu elmanın bir kısmı var burada. Ama tam ortadan ikiye bölünmüş. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Elmanın yarısı. İstiyorsanız yarısı yazın, istiyorsanız yarım yazın. Yarım yazmanız daha iyi. Buradaki karpuz elma olarak düşünün. Hiç fark etmez karpuz. Tamamı duruyor. O zaman ne diyeceğiz? Bütün deriz. Limon. Demin söylemiştim. Bir kısmı var. Yani yarısı var. O zaman yarım diyeceğiz. Aynı şekilde simit tamamı duruyor. Siz söyleyin bütün. Domates biraz yenmiş. Biraz dediğim tam yarısı yenmiş. Pastanın tamamı duruyor. Kivinin yarısı duruyor. Evet. Yine bu şekilde. Burada Şöyle yapayım. Burada karpuzun tamamı duruyor. Bütün diyeceğiz. Ama iki tane yarımdan oluşuyor. Onu sonra anlatacağız. Portakal bütün. Limon yarısı. Nar nedir? Yarısı. Pizzanın yarısı. Şeftalinin tamamı yani bütün. Şunları da hızlı hızlı siz söyleyin. Şuradan bakaraktan. Evet, yarım, bütün, yarım, bütün, yarım, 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 fındık, tamamı var, bütün, tamamı var, bütün, tamamı var, bütün, elmanın tamamı var, bütün, karpuzun yarısı yenmiş, yarım diyeceğiz. Çok güzel. Evet, soruda diyor ki aşağıdaki şekillerin yarısını boyayalım. Yarısı demek neydi? Bir kısmını, yani iki eşit parçadan sadece bir parçasını boyayacağız. İstediğiniz boyayabilirsiniz. Hangisini boyayalım? Sağ, sol, solu boyayalım. Bunda ikisinden birini boyayacağım. Burayı boyadım. Siz söyleyin. Bura mı? Boyayalım. İkisinden biri hangisi olabilir? Burası da olabilir, burası da olabilir. Ben aşağıya boyuyorum. Yine çemberin hangi tarafını boyayalım? Burasını boyadım. Bunlardan bir tanesini. Çünkü iki parçadan oluşuyor. Üçgende burayı boyadım. Dikdörtgende yine burayı boyadım. Şimdi çok güzel e, soruda diyor ki aşağıdaki verilen varlık gruplarından kaç tane bütün oluşturabiliriz? Şimdi e, burada size bir yöntem öğreteceğim. Eğer yarım, çeyrek, ileride de bunu kullanacağımız için şimdiden böyle öğrenirseniz benim için çok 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 faydalı olur. Nasıl yapıyoruz? Mesela size yarımlar verdi. İki tane yarım eşittir nokta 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 bütün eder dedi. Sorularda, yazımdan dolayı kusura bakmayın. Sorularda yarımı bütüne çevirme, çeyreği, şimdi yok ama ileride olacak. Çeyreği bütüne çevir veyahut da bütünü yarıma çevirme sorularında sizden tek istediğim çember çizmeniz. Çember çizdiğiniz zaman istediği şekli versin. İki tane çekirdek desin. İki yarım çekirdek, iki yarım e, dikdörtgen, iki yarım ne bileyim e, her şey araba kaç bütün yapar dediğinde bunları sadece çember üzerinden gidin. İki tane yarım diyor. Biz yarımı çemberde öğrenmiştik değil mi? Burası yarım demekti. Burası da yarım demekti. İki yarım bir araya geldiği zaman neyi oluşturdu? Bir bütün oluşturdu. Aynı şekilde şimdi şu soruda da Bu soruları yaparken de aynı yöntemi şimdi bu soruları yaparken de aynı yöntemi uygulayacağız. Kaç tane yarımım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben e, düz mantık diyorum. altı tane yarım olduğu için hemen çemberlerimi çiziyorum. Yarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yarım. Kaç tane bütün yaptı? bir, iki, üç. üç bütün yaptı. Burayı sayıyorum. Ne olduğu şek- şekle hiç bakmıyorum. Ne olduğunu hiç bakmıyorum. Sadece şekillerin kaç tane yarım olduğuna bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yarımım var. Yine farklı bir soru gibi düşüneyim. Burayı da görmüyorum. sekiz tane yarım olduğu için hemen yarımlarımı çemberlerime yerleştiriyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yarım kaç tane bütün yaptı? dört. bir, iki, üç, dört. İstiyorsanız şöyle birleştirip de yapabilirsiniz. iki yarım bir bütün yapabilir diye. Ama ben daha garanti olarak da ve ileride buna benzer sorular çıktığında daha rahat edebilmek için bu şekilde yapıyorum. dört tane simit var. Simide bakmıyorum. dört tane var. dört tane mi var? dört tane yarımı hemen yerleştiriyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane yarım kaç bütün etti? bir ve iki. iki tane karpuzum var yarım. iki tane karpuz yarım. Bir tanesi buraya, bir tanesi de buraya. Ne yaptı? iki karpuz bir tane bir bütün yapar. Şimdi burada görüntü şekilli sorularda yapması kolay. Lakin yarın bir gün şöyle sorular geldiği zaman kafamız karışmasın diye ben bu yöntemle anlatmaya çalışıyorum genelde öğrencilerime. Şöyle göstereyim. Şuradan daha rahat olur. Mesela on altı tane yarım nokta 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 bütün veya dört tane bütün nokta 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 yarım. Şimdi ben şunu kafanızda yer etmesini istiyorum. Yarım vermiş, bütün istemiş. Bütün vermiş, yarım istemiş. Ne olursa olsun sorularda dediğim gibi on altı tane yarım diyorsa hemen on altı tane yarım olacak şekilde çemberler çizelim ve yerleştirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane yarımı yerleştirdim. Kaç tane bütün etti? bir, iki, üç. Tamamı bütün ya bunlar. İkisi iki tane yarım, iki tane yarım. Elmadan yola çıktık. Bir araya gelince ne oldu? Bir bütün. Yani bu bir bütün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ne yaptı? Bütün yaptı. Aynı şekilde dört tane bütün diyor. Şimdi dört tane bütün dediği için bir, iki, üç, dört. Bu da kaç tane yarım eder diyor. Bir tane bütünden yarım elde etmek için ne yapıyorduk? ikiye bölüyorduk. O zaman bunların hepsini ikiye bölmem lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç tane? dört tane bütün kaç yarım ediyormuş? sekiz tane yarım edermiş. dört tane bütün, sekiz tane yarım.